Bana garip gelen mesela bu Simpsons dizisi var. Nasıl oluyordu hocam? Bundan yirmi otuz sene önce film karesinde bir bölümünde mesela Trump'ın mesela iki bin on altı yılında nasıl oluyor da mesela işte iki bin yirmi dört yılı bir taraftan İsrail bayrağı, Filistin, orada bir bomba patlıyor.
Başkan olacağı, evet.
Altında Global Conflict, onun altında Third World, Üçüncü Dünya Savaşı falan.
Evet.
Bu kadar tesadüf hocam sizce mümkün mü? Ve böyle çok olay var mesela.
Bence tesadüf değil. Yani tesadüf diye bir şey yoktur. İki ihtimal vardır orada. Ya bu insanlar çok iyi bir tahmin kabiliyeti var. Çünkü geleceği bilemezler. Çok uzun vadeli plan yapıyor bu insanlar. O da olabilir. Yani elli yıllık plan yapıyordur, yüz yıllık plan yapıyordur bu insanlar. Bunu görüyoruz yani. Dünyada var öyle bir ekip yani. <laughs> Değil mi? Çok ileriye mahsus planlar yapıyor bu insanlar.
Peki hocam, e, anlıyorum.